Google Lens ile neler yapabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Hemen uygulamayı açalım. Lens uygulamasını Google Play Store'a Lens yazdığınızda karşınıza çıkacak zaten. Hemen gördüğünüz gibi kamera açılıyor. Biz öncelikle buradan arama yaptıralım. Daha sonra alışveriş kısmını da deneyeceğiz. Şöyle benim Beşiktaşlı bir minyatür otobüsüm var. Bunu çekeceğim şimdi ve bunu internette nasıl bulacak buna bakacağız. Bakın aynısının fotoğrafını buldu. Hatta internette satılan yerdeki fiyatını da buldu. 442 liraymış. Ben tabii ki bu kadar pahalı bir fiyata almadım. Mesela diyelim ki evimizde bir projeksiyonumuz var ve ben bunun model numarasını falan bilmiyorum diyelim. Acer X113 DLP projektör diyor arkadaşlar. Doğru şekilde cihazın marka ve modelini tespit etti. Mesela şurada, hemen şurada bir Xiaomi kameramız var arkadaşlar. 360 kamera. Hemen alışveriş sekmesinde gene bunu fotoğrafını çektim. Benzer ürünleri çıkardı ve asıl ürünü çıkardı. Xiaomi Mi Home 360 diye çıkardı. Tıkladığımızda herhalde çeşitli sitelerdeki fiyatlarına ve linklerine bizi yönlendiriyor alışveriş sitelerindeki. Başka neler var onlardan bahsedelim. Mesela bir yemek yemeye gittiniz. Menüdeki yemeğin ismini çekip veya fotoğrafını çekip nasıl bir yemek olduğunu, tarifini, içinde neler olduğunu görebilirsiniz. Veya bir yere gittiniz, bir cami, kilise veya başka bir tarihi eser, onun fotoğrafını çekip o yer hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. Ev ödevi. Bakın burada diyor ki ödev sorusu fotoğrafı çekin. Ödevdeki sorunun fotoğrafını çekiyorsunuz ve size bununla ilgili internet üzerinde bir araştırma gösteriyor. Metin. Metni direkt kopyalama özelliği var. Bu da güzel bir özellik. Yani şöyle söyleyeyim. Basılı bir metni direkt telefonunuza kopyalayabiliyorsunuz. Bir de Google çeviriden kaynaklanan bir çeviri özelliği var. Tuttuğunuz metni hemen anında bu şekilde çevirebiliyor. Bir tane metin bulalım şimdi. Buradan bir metin bulduk. Bakın burada tümünü kopyala ve Google çeviride aç şeklinde bizi çeviriye yönlendirebiliyor. Gayet kolay bir şekilde. Mesela burada bir saç spreyi var. Bunun fotoğrafını çekelim. Bize bu saç spreyinin ne olduğundan ve kaç para olduğundan bahsetsin. Tabi burada çeviriyi seçmeyeceğiz. Arama ya da alışverişi seçeceğiz arkadaşlar. Alışverişi seçtik. Evet, bulduğunuz, gördüğünüz gibi buldu. Morfosa saç spreyi diye geçiyor. Biraz alta indiğinizde de satın alabileceğiniz internet sitelerini size gösteriyor. Bu şekilde çok yararlı, faydalı bir uygulama olarak gördüm ben bu uygulamayı. Fotoğrafla istediğiniz şeyi arayabiliyorsunuz. Mesela şurada benim bir halka ışığım var. Halka ışığı tanıyabilecek mi bakalım. Hemen onu çekelim.
Evet, gördüğünüz gibi halka ışıkları karşımıza çıkardı. Biraz daha indiğimizde halka ışıkla ilgili alışveriş sitelerine ve videolara ve bilgilere bizi ulaştırdı. Fiyat bilgisine ulaştırdı. 239 lira diyor. 129 lira diyor. Çeşitli halka ışık fiyatlarını bize çıkardım. Bir de şurada web kameram var arkadaşlar. İki tane yan yana koydum onları. Bu Xiaomi'ninkini tanıyacağını zannetmiyorum. Piyasada çok yok ama hemen yanındaki yuvarlak olanı tanıyacaktır. Bakın A4 Tech PK910H diye ekranda çıkardı. Sonuçlar üzerinden direkt alışveriş sitesine siz yönlenebilirsiniz. Bir de şuradaki Xiaomi webcam'i çekelim. Everest'in de buna benzer bir kamerası var. Belki onu çıkaracaktır. Evet. Everest'in kamerasını çıkardı. New web kamera 1080p web kamera diyor. Aslında Xiaomi'nin Imilab'ın bir kamerası ama Imilab Everest markasına da galiba webcam üretiyor. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Uygulamayı kullanmanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.